Bundan sonra üniversitelerden kimseyi almayacağım. Gerçekten de. Bölüm bölüm üniversite isimleri yazacağım. Gelen istediği üniversitenin yerine otursun. O gün o üniversiteden olsun yani, rahat olsun. Başka Selçuk Üniversitesi, Kırklareli demeyeceğim çünkü Kırıkkale Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Ahi Evran Üniversitesi, Erzincan Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Toros Üniversitesi, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi. Efendim onlara da hoş geldiniz diyelim. Bu arada sevgili üstadımız, sevgili abimiz Kenan Işık bir hastalık e, geçirdi ve hastanede yoğun bakımda e, şu anda. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Sevgili Sezen Aksu büyük bir ameliyat geçirdi. O da hastanede. Ona da büyük e, acil şifalar diliyoruz. Sağlık, sıhhat diliyoruz. Bir büyük alkış onlara gönderelim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Hemen ilk iki konuğumu alacağım. Biliyorsunuz A T V'de Kaçak dizisi var. Kaçak dizisi gerçekten hem reytingiyle hem tavrıyla hem tarzıyla güzel bir dizi. Biz Kanal D'deyiz, hani bunları böyle konuşmayalım yok. Ne neyse zaten rahat rahat söylüyoruz. Ve e, Kaçak dizisinin hepsi çok değerli oyuncuları var ama bugün iki tanesi bizlerle beraber olacak. Biri iyi oynuyor, biri kötüyü oynuyor. Alkışlarla Gürkan Uygun, Berk Hakman geliyor. Tutmayacağım, onları ayakta tutmayacağım çünkü bakma böyle enerjik girdiklerini içeriye, ikisi de setten çıktı, acayip <laughs> yorgunlar, ölü gibiler. Ama bugün keyifli program yapacağız beraber. Dinlenmeleri için alkışlarla da yerlerine alalım. Hoş geldiniz diyelim.
Nasıl oturalım abi?
Otur abi. Takıl. Nereye, nereye istiyorsan, istediğiniz yere, buraya sığmayız diye bir tane de oraya.
Yan yana otur.
Efendim, iyi misiniz ya?
Şahane.
Harika.
İdare ediyoruz.
Keyifler yerinde yani. Evet, harika.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Güzel abi. Oh.
Bu yorgunluğu.
Kadın pilot deyince, rally pilotu deyince akla gelen en önemli isimlerden bir tanesi. Çünkü bir Türkiye şampiyonu, Avrupa'da dereceleri var. Çok da güzel bir kadın geliyor. Rally'de bir marka geliyor. Alkışlarla Simin Bıçakçıoğlu geliyor bak.
<laughs> Vallahi şey, erkek arkadaşı buraya şu anda gelir yani, şu anda gelir. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Ee, nereden geldin? Stockholm'den, şeyden geldin, İsveç'ten geldin.
İsveç'ten.
Bu arada e, yayınlayacağım birazdan. Geçtiğimiz hafta sonunda biz Stockholm'deydik. Beyaz Live'ı orada yaptık. Müthiş geçti. İsveç'teki tüm dostlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Var mı yakında yarış bir şey? Ne o eldiven? Hadi bir güzel bir şey söyle.
Var.
Uğurlu eldivenim de, sırf sana getirdim de, satsan iyi para eder de. Bunlar hep güzel haberler. Heh.
Evet, gerçekten sizin için getirdim. Uğurlu eldivenlerim. Bana çok güzel birincilikler kazandırdı.
Ciddi misin sen?
Evet.
Aa, evde gönlünden mi koptu da böyle bir şey getirdin?
Size hediye etmek istiyorum. Evet.
Ya gerçekten çok teşekkür ederim.
Bir hatıra olarak.
Abi eldivenlerin de küçüklüğüne bak. Yani hani gerçekten kaç yaşında? altı yaşındayken kazandığın ya. Ya çok teşekkür ederim. Yani eğer gerçekten uğurlu eldivenlerse ki kullanılmış belli yani.
<laughs> Alın teri var onda.
Ama çok çok büyük anılar var. Çok büyük hatıralar var.
Evet.
Şampiyonumuza kocaman alkışlar, onu da şöyle alalım. Çok teşekkürler ya. Vallahi sağ olasın gerçekten de.
Rica ederim.
Efendim ve
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.